Bu aracımız da Defender'ın D doksan modeli arkadaşlar. Camel Tropy tarzı, bunlar önceden safari araçlarında oldukça bol bol kullanılan araçlar arkadaşlar. Bizde de askeriyede bayağı kullanılmıştı bu Defender serisi. İçerisinde direksiyonlar, kokpit, koltuk vesaire, direksiyon hepsi mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dostlarım, yine bir R C araçla karşınızdayız. Yine bir arazi çekimiyle beraber olacağız. Bu aracımız da Defender'ın D doksan modeli arkadaşlar. Bu aracımızı da bitirdik. Sadece şu an aksesuarları yok. Üstünde sepetler, mepetler, işte benzin bidonu vesaire. Bir de aydınlatma gelecek. Aydınlatma da gelirse aracımız tamam olacak. Şu şekilde gösterelim. Araçta oldukça detaylı bir görseli var. Sepetini hazırladık. Aracın görseli de bu şekilde. Bunlar tabi zamanında Defender serisinin işte D doksan bu kısa kasa, arkada kapı yok. D yüz onlar var çift kapaklı. Onu da yapacağız. Daha sonra pick-up'ları var. Pick-up'ını şu an düşünmüyorum ama Camel Tropy tarzı, bunlar önceden safari araçlarında oldukça bol bol kullanılan araçlar arkadaşlar. Bizde de askeriyede bayağı kullanılmıştı bu Defender serisi. Defender D doksan, D yüz on, D yüz gibi birçok çeşidi var. Tek kapısı, çift kapısı, arkasında çift kapı olup kasası olan, yine aynı şekilde tek kapı olup kasalısı olan ve jandarmanın ve askeriyenin birçok kullandığı araç, efsane araçlardan biri arkadaşlar. Bu da bizim safari tarzı Camel Tropy olacak. Logolar vesaire yapıştırmalar gelecek. Aydınlatma ve aksesuarlar geldi mi aracımız hazır olacak arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir aracımız. Şimdi gelin arazi çekimlerine bir gidelim.
Garajda hızlar, buzlar, R C araçlar, pistte lastikler asfaltta yanıyor. Adrenalin dolu anlar, driftle başlar, toprak uçuşur, offroad macerası onunla başlar. Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, Lütfü Garaj, Lütfü Garaj. R C model araçların tutkunun adresi. Dünya dünyasında hayaller gerçeğe dönüşüyor. üç D yazıcılar çalışır, çizimler çıkar, modeller oluşur. Süper projeler pistlerde tozu dumana katar. Dünya dünyasında araçlar can buluyor, plastikten çıkıp gerçeğe dönüşüyor. Lütfü'nün ellerinde her detayda tutku, her parçada hazine, her detay özenle işleniyor, her parça özgün. Motor sesleri yankılanıyor etrafta, R C araçlar hızla ilerliyor, virajları kesiyor. Lütfü Garaj bir sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garaj'da her an bir macera, R C dünyasının süper kahramanı. Tutkumuzla yanlıyoruz, hızla ilerliyoruz. Lütfü Garaj, R C dünyasında sonsuz macera, tutku.
Lütfü Garage R C dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garage R C dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garage R C dünyasında sonsuz macera ve tutku. Lütfü Garage, Lütfü Garage. Lütfü Garage, Lütfü Garage. Lütfü Garage. Gazı aç, tozu dumana katar, araçla drift yap hızlıya. Lastikler kayar, toprak uçuşur, offroad macerası her an başlar. Uzaktan kumanda elimde, yola düşerim. Adrenalin dolu anlar kalbimde hissederim. Drift pistinde dönerim, lastikler yanar. Offroad parkurunda zirveye tırmanırım. R C model araçlarla eğlenceye doyarım. Bu tutkum sonsuz, ben bir R C araç aşığım. Lütfü Garaje hızı var, tozsuz macera petrol. Lastikler asfaltta kayıyor, adrenalin dolu anlar driftle başlar. Toprak uçuşur, offroad macerası ona başlar. Lütfü Garage, Lütfü Garage, R C model araçların tutkunun adresi. Dünyasında hayaller gerçeğe dönüşüyor. üç D yazıcılar çalışır, çizimler çıkar, modeller oluşur. Süper projeler pistlerde tozu dumana katar. Dünyasında araçlar can buluyor, plastikten çıkıp gerçeğe dönüşüyor. Lütfü'nün ellerinde her detayda tutku, her parçada hazine. Her detay özenle işleniyor, her parça özgün, motor sesleri yankılanıyor etrafta. R C araçlar hızla ilerliyor, virajları kesiyor. Lütfü Garage bir sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garage'de her an bir macera. R C dünyasının kahramanlarıyız, tutkumuzla yanlıyoruz, hızla ilerliyoruz. Lütfü Garage sanat eseri, kalbimiz çarpıyor, heyecanla doluyoruz. Lütfü Garage, R C dünyasında sonsuz macera ve tutku.
Gözünü aç, tozu dumana kat, R C araçla drift yap, hızlı ya. Lastik.